Ben dedim ki kremi getireyim süreyim. Yok dedi. Dedim bak bende değişik kremler var.
on bir dokuz.
Ben de mi sen?
Sende.
Nuh diyor peygamber demiyor.
on bir on. on bir on bir.
Kel. Senin bana ulaşmaman lazım.
Pışt. on iki on bir. on üç on bir. on üç on iki.
on üç on üç mü?
on üç on iki.
Ha sen de mi?
on üç on üç.
Kıracağım ha.
<laughs> on dört on üç.
Ben oynamama gerek yok ki zaten sen veriyorsun sayılarını. Nasıl? Nasıl döndü lan o?
Güzeldi değil mi?
<laughs>
on dört on dört.
on dört on dört.
Ya niye böyle sert vuruyorum? on beş on dört. on altı on dört. Şimdi gel de beleşe sayı. Ya on, on, on altı sayının onu zaten ben verdim ama. Amına koyayım, on yedi on dört. On yedi on beş. Oradan şöyle pıt pıt sekse. on sekiz on beş. Şaka mı bu ya? <laughs> on dokuz on beş.
Yok gerçek. <laughs>
Oğlum yirmi on beş şansa bak ya.
Sen de mi ben de mi?
Sende. Ha yo bende. yirmi on beş.
Ne değişecek? Değişen bir şey olmaz. Aa.
yirmi on altı.
Baba.
yirmi on yedi.
Kanka bunlar hepsi abartı. yirmi yirmi olsun.
yirmi on sekiz. Tamam zaten bu böyle olacağı belliydi, geç.